Karıştığı ölümlü kaza sonrası Amerika'ya kaçan anne oğul Eylem Tok ve Timur Cihan Timur'un tutukluluk halleri devam ediyor. 17 yaşındaki zanlının kefaletle serbest kalıp tutuksuz yargılanma talebi reddedildi efendim. Fakat hakim tutulduğu ıslah evinde kötü muameleye maruz kaldığını, tuvalet temizlediğini, bulaşık yıkadığını ve darp edildiğini söyleyen gencin bir başka ıslah evine tahliyesine karar verdi.
Search him, but obviously, if you want to grab, search him again. How are you, brother?
1 Mart gecesi Oğuz Murat Aci'nin ölümüne sebep olup annesi Eylem Tok'la Amerika'ya kaçan 17 yaşındaki Timur Cihan Timur'un kefaletle serbest kalıp tutuksuz yargılanma talebi hakim tarafından reddedildi.
Hello.
Baba Bülent Cihan Timur 2 milyon dolarlık kefalet karşılığında mahkemeden oğlunun serbest bırakılmasını talep etmişti. Avukatlar tarafından mahkemeye yapılan başvuruda Timur Cihan Timur'un Massachusetts'te yaşayan teyzesinin yanında ev hapsinde tutulabileceği ve pasaportuna el koyulabileceği ifade edilmişti. Mahkeme kaçma riski var diyerek talebi reddetti. 17 yaşındaki Timur Cihan Timur da koyulduğu ıslah evinde kötü muameleye maruz kaldığını, tuvalet temizletildiğini, bulaşık yıkatıldığını ve darp edildiğini iddia ederek tahliyesini talep etmişti. Mahkeme bu konuyu da karara bağladı. Islah evi değişecek. Cihan Timur önerilen 3 ıslah evinden birini seçip oraya nakledilecek.
Oh yeah. All right, bro. Go ahead. Have a seat.
Oğlunu Amerika'ya kaçıran anne Eylem Tok'un da tutukluluk hali devam ediyor. Bir sonraki dava Ağustos ayında görülecek.
Hello.